3 adet salatalık, ondan sonra 3 tane taze soğanımız var. Veya da biraz daha fazla kullanabilirsiniz. 3 adet taze soğanımız, 300 gram kadar süzme yoğurdumuz, 4 adet sivri biberimiz, 2 adet domatesimiz, 150 gram kadar lor peynirimiz, 1 yemek kaşığı kadar reyhan, ondan sonra 1 tatlı kaşığı kadar tuzumuz, 1 adet kıvırcık kullanıyoruz. 3 adet salatalık kullanıyoruz. 3 adet taze soğanımız, 300 gram kadar süzme yoğurdumuz, ondan sonra 4 adet sivri biberimiz var, 2 adet domatesimiz var, 150 gram kadar lor peynirimiz var, 1 yemek kaşığı kadar reyhan kullanıyoruz, 1 tatlı kaşığı kadar tuzumuz, 1 adet de kıvırcık. Onu süslemede de kullanabilirsiniz. Eğer sunum yapacağız tabağınıza altına koymak için kullanabilirsiniz. Önce genişçe bir kabımızı içine salatamızı ince ince doğrayıp ilave ediyoruz. Biberimizi aynı şekilde ince ince doğradık, ilave ettik. Ondan sonra domatesimizi doğradık, içine ilave ediyoruz. Ve tekrardan onları doğradıktan sonra içine hemen salatalık, soğanımız, domatesimiz ve de biberimizi doğradıktan sonra içine tekrardan yoğurdumuzu, süzme yoğurdumuzu, reyhanımızı ilave edelim. Onları iyice bir karıştıracağız. Karıştırdıktan sonra biraz da lor peynirimizi içine ilave ediyoruz. Onunla beraber karıştırıyoruz. Sunum yapacağımız tabaklarımızı alıyoruz. Kalan lor peynirimizi de üzerine ilave ediyoruz ve ondan sonra da afiyet yiyeceğiniz çok lezzetli güzel bir hemen piyaz olmuş olacak. Şimdiden sizlere afiyet olsun diyelim. Diğer listemize geçelim.